Neler Oluyor Hayatta programı sunucularından Hakan Ural yalan haberlere, nefret kin dolu söylemlere sinirlendi. Hakan Ural, sunuculuğunu üstlendiği Kanal D'de Neler Oluyor Hayatta programında, sosyal medyada ülke ve devlet hakkında yapılan olumsuz açıklamalara, yorumlara canlı yayında isyan etti. Yalan haberlere, nefret kin dolu söylemlere ateş püskürdü. Yorumları ile dikkat çeken Hakan Ural, sosyal medyada gerçeği yansıtmayan haberler ile ilgili algı yönetimi yapanlara seslendi. Sitemini, deprem oluyor, memleketin suçu var, sel oluyor devletin suçu var, devamlı bir memleketini aşağılama var ama bunların yanında gerçekler de var dedi. Tepki dolu sözlerine, belli bir kitle var, iki yakanız bir araya gelmesin diye, sözde tüm mağduriyetlerinizi satın alıp, onları savunuyorum adı altında, devletine ve milletine düşmanlar, bir tane iyi bir şey dediklerini duydunuz mu, diye sordu. Nefret, kin, asparagas bunlar bitmeyecek, milletine düşman bir hain ordusu, halkla bir alakaları yok, durmadan sosyal medyadan, milletine kin kusuyorlar, sözleriyle isyan etti. Sevgili izleyenlerimiz, kanalımıza abone olup, beğen butonuna basmayı unutmayınız, teşekkür ederiz.